P K K'nın üst düzey yöneticilerinden Murat Karayılan, P K K'nın Irak Kürdistan bölgesinde bazı yerlerden çekildiğini açıkladı. Karayılan, Laleş ve Duhok'ta ihtiyaç olmadığını gördükten sonra Duhok dağlarından çekildik. Laleş'ten de çıktık. Eğer gerek duyulursa neresi olursa olsun oradan çıkarız dedi.
Ya kovalanmanın adı, kaçmanın adı, şapkamızı aldık gittik diyor.
Evet.
Dehşete kapıldığınız için, hayati tehlike olduğu için çıkıp gittiniz. Ben söyledim boşaltın oraları diye.
Evet. Evet.
Günlerden beri söyledim, bak sizi katledecekler dedim. Katliam yapacaklar, oraları boşaltın dedim.
Evet.
Dediğim yerlerde de çıktılar. Katliam korkusuyla. E şimdi de e, biz kendi gönlümüze gittik. Bir hava alalım dedik işte, mesire yeri olsun falan dedik. Ya siz kimi kandırıyorsunuz?
Yine olsa yine gideriz.
Dehşete kapılıyorsunuz, korkuyorsunuz. Can güvenliği açısından kaçıyorsunuz. E, tamam, bir şey dediğimiz yok. Zaten ben söyledim gidin diye. Yalan söylemeye ne gerek var yani?